Önüne atladı Siren Kafa. Fark ettim ki her geçen gün yeni Siren Kafa filmleri çıkıyor. Gerçekten kaliteli böyle korkunç Siren Kafa filmleri. Ben de dedim ki bugün iki tane yeni Siren Kafa filmi izleyeceğiz. Bakalım nasıl filmlermiş, hep birlikte göreceğiz. Siren Head bakalım bu sefer neler yapıyor. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sizden bu videoya çok güzel like'lar, yorumlar bekliyorum. Bu tarz yorum devamı için mutlaka like, yorum desteklerinizi esirgemeyin. Sizlere güveniyorum. Çok güzel like'lar, yorumlar atın Okan Sarıoğlu ailesi. Kanalıma gözde mutlaka abone olun. Açın, ailemizi öyle büyütelim. O S F C ailesini kocaman yapalım. Herkes mutlaka abone olsun, bildirimleri açsın yeni videomdan haberdar olmak için. Instagram'ı mutlaka takip etmeyi unutmayın. Orası da gerçekten çok önemli. Mutlaka hepinizi Instagram'da bekliyorum. Orayı da mutlaka takip edin. Neyse şimdi videomuza geçelim. Başlattım arkadaşlar. İlk filmimizi Umar Kureşi diye bir kanaldan izliyoruz. Bakalım nasıl filmmiş. Bu arada bu tarz böyle korkunç kısa film tepki videoları için, devamı için mutlaka like, yorum desteklerinizi esirgemeyin. Ona göre devam ederim ben de. Oha, siren sesleri başladı. Aa! Yalnız güzel yapmışlar. Harbiden güzel yapmışlar. Dediğim gibi sürekli abi Siren Kafa filmleri çıkıyor ve gerçekten bazıları çok kaliteli filmler oluyor. Çocuk saklandı. Bu adam Hintli birine benziyor. Biraz ismi falan da zaten Hintli gibi duruyor. Aha. Dibine mi geldi? Tam tepesinde değil mi? Has. Abi yakaladı. Aa. Adamı tuttu ve kameraya doğru fırlattı. Yalnız çok iyi yapmışlar. Animasyonlar falan mükemmel olmuş. Sizler bu filmler hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Başka bir adam geliyor şimdi motorla aynı yere. Mekan güzelmiş yalnız. Denizin dibi falan. Güzel bir yere benziyor. Köy gibi duruyor biraz ama. Köyler de güzeldir cidden. Doğallık böyle güzellik açısından. Ben neyden bahsediyorum yani. Neyse. Başka biri geliyor şu an motorla. O cesedi mi görecek? Ne olacak? Bu arada sesi bu mikrofondan almıyorum. Öylesine düzelttim. Aha, motor çalışmıyor. Motor bozuldu. Kesin bunu da siren kafa alacak. Sen de yem olacaksın abi siren kafaya. Motora vurmadı bu arada. Vuruyormuş gibi yaptı ama. Neyse. Olur öyle, olur öyle. Amatör kısa filmler sonuçta. Siren kafa bu adamı da alacak diye düşünüyorum ben. Birazdan çıkar ormanın içinden. Neye bakıyor?
Gidiyor. Gitme abicim ormana doğru derken siren kafa nerede? Kesin suyun içinden çıkacak bak, tahmin ediyorum. İlk defa izliyorum bu arada filmleri. Zaten tepki videolarında öyle oluyor arkadaşlar. Ya ben öyle yapıyorum. Abi suyun içinden mi çıkacak? Has. Oo! Suyun içinden çıktı siren kafa. Koş koş koş. Abi bak suyun içinden çıktı siren kafa. Çok iyi yapmışlar arkadaşlar filmi cidden. Aha arkada. Devasa arkadaşlar, görüyorsunuz. Gördü. Gördü mü? Kaç. Aha. Baş... Aa yok, yola doğru geliyor. Bizim adam nerede? Aa geldi. Motor çalışmıyordu ama. Şimdi motor çalışırsa burada bir hata olur. Motor çalışmıyordu abi. Siren kafa döndü. Siren kafa peşine takılacak adamın. Vallahi peşinden gidiyor siren kafa. Yalnız bu motor başta çalışmıyordu diye hatırlıyorum ben. O yüzden durdu adam. Siren kafa da peşinden gidiyor. Yakalayabilecek mi bakalım bizim adamı? Cidden çok büyük arkadaşlar siren kafa. Zaten biliyorsunuz benim videolarımı izlediyseniz siren kafa videolarımı. İzlemediyseniz de mutlaka izleyin kanaldan yani. Ee yine durdu. Yine çalışmıyor motor. Motor yine çalışmıyor. O yandaki şey ne lan? Cetvel mi var duvarda? Oo! Önüne atladı siren kafa. Aldı adamı götürdü. Abi. <laughs> Ekran çıkıp fırladı abi, süper olmuş. Gerçekten çok güzel filmdi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani böyle gerilimliydi. Animasyonlar falan çok kaliteliydi. Benim hoşuma gitti yani. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki filme geçtik. Bu filmi de For Lure isimli bir kanaldan izliyoruz. Zayıf genç bir abi var burada. Ne yapıyor bu? Telefonunda özel bir sistem var. Etrafı görüyordu. Bir şey yapıyordu. Siren Head. Bu arada dediğim gibi bu tarz tepki videolarının devamı için kısa korku filmleridir, siren kafa filmleridir falan mutlaka like, yorum desteklerinizi unutmayın. Bu arada kalite böyle mi? Diye düzelttim. Pardon arkadaşlar.
Ormanın içine doğru gidiyor. Çantasını açtı. Ne çıkacak çantadan? Bakalım Siren Kafa ile ilgili ne olacak bu filmde? Siren Kafa büyük ihtimal bu ormandan çıkacak. Aha. Telefondan siren sesi mi açtı? Şu an tam olarak ne oluyor? Uzaktan siren sesi geliyor sanırım. Ya da çocuk telefondan açtı, anlamadım. Siren kafayı mı gördü? Oo! Siren kafa geldi. Oh! Orada bir şey patladı. Çocuk oraya tuzak mı kurdu anlamadım. Ama siren kafa ölmedi. Bakın görüyorsunuz. Bu ne lan? Bu ne?
That's it, guys. If you like my video, please like and share with your friends.
Çocuk siren kafaya mı dönüştü? Ne oldu orada? Evet arkadaşlar, filmler bu şekildeydi. Ben gerçekten iki filmi de çok beğendim. İkinci filmin sonu böyle bir tuhaf bitti. Bilmiyorum. Çocuk siren kafayı ele mi geçirdi artık, orada bir şey oldu ama yani iki film de güzeldi arkadaşlar. Ben cidden beğendim gerilimli filmlerde. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yazın. Videonun sonuna gelin. Umarım destekler. Mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, sana daha fazla şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.